Oradaydık. İkincisinde oradaydık. Birincisinde Altay maçından dönüyorduk. İşte yoktuk. İkinci deprem. Yani yoldaydık daha doğrusu. İkincisinde de oradaydık. İkinci büyük depremde. Bu çekilmeyle ilgili düşüncelerimi söyleyeyim. Yani bence son derece doğruyu yaptı Sayın Başkan. Şimdi Adana Demirspor'la kıyas yapılıyor. Adana Demirspor'un yani mali gücüyle, Adana Demirspor'un olanaklarıyla Adanaspor'un <laughs> yani aynı zeminde düşünmek dahi mümkün değil. Zaten bütün sporcularını alıp başka bir ile taşındılar. Tüm oyuncuların haklarını verme konusunda herhangi bir sıkıntıları yok. Tabii ben bunu Adana Demirspor'un şeyi için söylemiyorum, yani eleştirel bir anlamda söylemiyorum. Onlar o imkanlara sahipler. Dolayısıyla iki takımın aynı şehirde olmasına rağmen davranış biçimlerini eleştirmek mümkün değil yani. İmkansız. Her adım attığın yerde o facianın kalıntıları var, izleri var, şeyleri var yani. Senin dediğin gibi anca başka bir şehre gidecek, İstanbul veya bilmem nereye. O yeni bir yaşam, yeni bir model, yeni bir şey.
Yani şehirden koparak yani ayrılacak takımlar ve şimdi bilmiyorum Adana Demirspor maçlarını Adana'da mı oynar yoksa başka bir yerde mi oynar onu da bilmiyorum.
Yani şehirden koparak abi yani kendi nefes oynayamaz abi, nasıl oynayacak abi?
Ama hocam şöyle tabii yani hakikaten zor bir durum yani işte devam eden açısından da zor.
Çok zor ya, oradaki seyirciler Adana Demirspor tabii çok güçlü takımlarımızdan biri, izlemekten zevk aldığımız takımlardan biri, eyvallah şeylerini takdir ediyor. Ama yani oradaki Adanalı futbol severler, Adanaspor, Adana Demirspor'a gönül verenler, yani bunu çok eleştirel bir noktaya da gelebilirler yani. İnsanlar bu kadar feci durumdalarken diye nasıl burada maç oynuyor? Oyuncu yok ya şu anda, idman yapacak olsan oyuncu yok. 6-7 tane oyuncu var.
Adana'da kalan 6-7 oyuncu var.
Hayır, Adana'da da değil. Ben gelirim idman yaparım diye. Adana'da oyuncu yok ki zaten, hepsi dışarıdan. 3-4 tane genç oyuncu var.
Ha, Adana dışında bir yeri şey yaparsanız söylerseniz. Gelip de idman yaparım diyorlar, anladım.
Evet. Evet. Yani yabancılar zaten yok yani. Yabancı, bir tane yabancı yok. Onları söylemiyorum bile yani. Gerçekten çok zor durum ya biz. Yalvar yakar idman yapalım dedik. O, geldik hepsi orası daha güvenli diye tesislere geldi. Yabancı oyuncular da ilk gün eşleriyle falan filan hatta ağırladık onları.
Tamam.
Ne idmanı diyorlar.
Sonra toplantı yaptınız anladığım kadarıyla.
He?
Toplantı mı yaptınız sonra hocam oyuncularla?
Evet, evet toplantı yaptık oğlum, işte birlikte olalım, şöyle yapalım, böyle Allah'ın izniyle atlatacağız bu şeyi de falan.
Hmm.
Yabancılar ertesi sabah çekti gitti zaten. Yani idmanımıza yavaş yavaş başlayalım işte, eğlenceli idmanlar, öyle sert sıkı çalışmayız gibi falan ama hocam mümkün değil diyorlar.
Ge- Hmm.
Biz sabaha kadar kapının önünde oturuyoruz hocam diyorlar. Ne idmanı?